Hocam bayağı uğraştık bu kaydı almak için. <laughs> Yaklaşık bir saattir falan güzel bir yer bulmaya çalışıyoruz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk da niye sadece ben görünüyorum? Ben onu anlamadım Murat Hocam.
Ya benim hani görünecek bir şeyim yok. Siz yakışıklı bir adamsınız yani.
Ya estağfurullah, sen daha yakışıklısın.
<laughs> Eyvallah.
Bu arada çok teşekkür ederim. Geldin buraya da ofisimize. Çok da mutlu oldum geldiğin için.
Evet. Çok güzel bir ortam çünkü burası yani.
Ben de ofis ortamını seviyorum. Burada çalışmak beni de mutlu ediyor. O açıdan hani ileride de seni de buralarda görmek isteriz tabii ki.
Vallahi ben de çok istiyorum çünkü buraya gelince bir içim açıldı yani açıkçası. Ben sabah 9.30'da geldim ama çok güzeldi ya. Hani kahvemizi alıyoruz, çayımızı alıyoruz. İşte güzel oluyor yani. Şimdi hocam ben sizi tanıyorum.
Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederim. Ben sizi tanıyorum. Ama hani kanal takipçileri belki sizi tanımıyor olabilir. Kendinizden bahseder misiniz? Hani ne yapıyorsunuz? Nasıl geldiniz bu seviyelere? Bahseder misiniz biraz?
Şöyle hani yazılıma yeni başlayan arkadaşlar olabilir veya belli bir seviyeye gelmiş arkadaşlar olabilir. Ben öncelikle onlara da hani fikir vermesi açısından benim bir hikayem var aslında, yazılıma başlama hikayem.
Hı hı.
Ondan başlayabilirim. İlginç de çünkü ben yazılıma işte bizim jenerasyonun genel şeyidir zaten, hani durumudur işte Commodore'la başladım falan demeyeceğim.
Hı hı.
Ortaokul dönemlerinde ben de bilgisayara tabii ki ilgiliydim. Ama futbolla ilgileniyordum ben. Futbolu çok seviyordum. Hatta 10 yaşımdan beri lisanslı futbolcu olarak da 17 yaşıma kadar oynadım. Onun da bir hikayesi var. Onu da anlatırım arzu ederseniz. Ortaokul sondayken işte bizim tarla dediğimiz bir yer vardı. Biz orada İstanbul'da futbol maçları yapıyorduk. Tarla dediğime bakmayın. Tarla değil, biz tarla diyorduk. Boş araziye biz tarla diyorduk.
Hı hı.
Benim jenerasyon bilir yani futbol oynadıkları bir arazi varsa oraya tarla diyorduk.
Hı hı.
Tabii İstanbul'da şu an sanırım öyle bir tarla diye adlandırılacak, futbol oynanacak pek yer kalmamış son dönemlerde gördüğüm kadarıyla. Ortaokul sonundayken bir arkadaşım vardı. Yine mahalleden futbol oynadığımız. O da benden bir yaş büyüktü. Liseye gidecekti. Ona sordum hani abi ne yapıyorsun, hani hangi liseye gideceksin? O dedi ki Haydar Akın Anadolu Meslek Lisesi'ne gideceğim Avcılar'da dedi. Ben de hani meslek lisesi deyince hani hangi bölüm falan dedim. Yazılım bölümü dedi. Yazılım ne dedim? Dedi ki ya yazılım işte hani Winamp'ı dedi biliyorsun. Winamp bizim jenerasyonun efsane programlarından biridir. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Hala hala kullanılıyor ya.
Ciddi mi? Ha.
Bazıları kullanıyor evet.
Ha bak ben kullanmıyorum.
<laughs>
<laughs> Böyle MP3'leri falan indirir indirir oraya koyar çalıştırırdık. Winamp'ı dedi Winamp'ı yazılım geliştirenler yazarlar dedi. Öyle deyince ilgimi çekti. İşte biz de okulda bunları öğreneceğiz falan deyince ben çok etkilendim bundan. Neyse akşam gittim, babam geldi. Babama dedim ki, ha, ortaokulda da bu arada ben başarılıyım yani.
Babama dedim, baba ben meslek lisesinde okuyacağım, yazılım bölümünde okuyacağım dedim. O da ya yazılım ne dedi? Ben dedim işte hani Winamp var ya baba dedim. <laughs> Winamp'ı yazılım geliştiriciler yapıyormuş dedi. Dedim. Winamp ne dedi? Tabii orada ben şey dedim ya baba loop'a girmeyelim. <laughs> Tabii o dönem bu jargonu kullanamıyorum. <laughs> Babama dedim yani ben bu işi yapmak istiyorum falan dedim. Babam da bu konularda hep bana destek olmuştur sağ olsun. Tamam dedi. Anadolu ilk tercihim şey yani benim. Bu ortaokulda önce biz tercihimizi yapıyorduk. Benim ilk tercihim şey oldu. Haydar Akın Anadolu Meslek Lisesi. İkinci tercihim İstanbul'daki işte Vefa veya diğer bilinen Anadolu liselerinden bir tanesiydi.
Hı hı.
Hatırlamıyorum. Ama ilk tercihim Haydar Akın Anadolu Meslek Lisesi'ydi ki neyse oraya gittim. Yazılım bölümüne. Orada başladım. Sağ olsun 3 tane hocam vardı. Hani izliyorlarsa da onlara da selam olsun. Erdoğan hocam, Nuh hocam ve Dilek hocam vardı. Onlar gerçekten lise çağındaki bir kişi için, yani benim şansımdır bu. 14 yaşında bir çocuk için, çocuk diyeyim, bir çocuk için programlama nasıl yapılır, nasıl öğretilir, benim şansım onlara denk gelmekti. Onlarla başladım. Önce Pascal'la başladık. Sonra bu Delphi, Pascal'ın aslında görsel hali gibi diyebiliriz.
Hı hı.
Delphi'ye çok benzerdir. Delphi ile başladım. Ama ne yapıyordum o dönemde? İşte Beyazıt'a falan gidiyordum İstanbul'da. İşte program CD'leri falan alıyordum. Kütüphanelere gidiyordum. İşte bilgisayar kitaplarını falan inceliyordum. Çünkü hani internet kısıtlıydı biraz.
Evet.
İngilizcem vardı, bu çok önemlidir. Hani bir programcının mutlaka İngilizce konusunda kendisini yetiştirmesini öneriyorum.
Hı. Siz kendiniz mi öğrendiniz yoksa ekstradan bir kursa falan mı gittiniz İngilizce için?
Ben İngilizceyi kendim öğrendim.
Kitaplardan direkt.
Yine lise diyeyim ben sana.
Hı hı.
Liseye başladığımda benim hiçbir İngilizce bilgim yoktu. Sonra hazırlıktayken lisede bir Cevat hocamız vardı. Hocalardan gidiyorum, ona da selam olsun. Cevat hocamız vardı. Cevat hocamız da çok iyi bir hocaydı. Lise benim altın çağımdır. Yani şey anlamında altın çağımdır. Benim şansımdır yani. Çok iyi hocalara denk geldim o dönemde. Çok ilgileniyordu bizimle. Ben de İngilizceyi sevdim o dönemde. Öğrenmeliyim falan yaptım.
Çünkü biliyordunuz hani programcılık için, yazılım için İngilizce bilmeniz gerektiğini zaten.
Yani aslında bunun için lazım da evet ama hayat için de lazım.
Tabii.
Yani İngilizce, evet dilimiz çok güzel, Türkçe çok güzel bir dil. Ama hani evrensel olması açısından İngilizce yaygın. Bunu yapacak ve diyecek bir şeyimiz yok. Bunu kabul etmek durumundayız şu anda en azından. Çok önemli İngilizce. O açıdan Ben de ne yapıyordum? Hafta sonları ta işte Esenyurt'tan şeye kadar gidiyordum. Beylikdüzü'ne, Beylikdüzü diyorum. Beyazıt'a kadar gidiyordum, Sultanahmet'e. Topkapı Sarayı'na falan giriyordum. Üniversite, lise öğrencilere daha doğrusu, o dönem ücretsizdi. Hala öyle mi bilmiyorum. Oraya gidiyordum. Orada turistlerle konuşuyordum. Ama ben bunu bir iki kere yapmadım. Her hafta yaptım. Yani diyebilirim ki gitmediğim hafta yok herhalde. İşte Beyazıt'a gidiyordum. Bu programlamaya başlamadan önceki dönem oldu tabii. Bu lise hazırlık dönemi. Yine Beyazıt'a gidiyordum. Orada İngilizce öğrenme CD'leri falan oluyordu. Böyle kaçak falan satılıyordu açıkçası.
Hı hı. <laughs>
O dönemde ancak paramız ona, hatta ona bile yetmiyordu yani. Onları alıyordum. Geliyordum işte bilgisayara takıp onları izliyordum. Kendime işte pen friendler yaptım yurt dışından.
Hı hı.
İnternette chat odalarına gidiyordum. İngilizce konuşulan chat odalarına gidiyordum. Orada konuşuyordum. Yurt dışından bir sürü arkadaş edindim. Hatta Türkiye'ye gidip gelenler oldu falan.
Yani siz sıfırdan başlayarak kendi şansınızı yarattınız açıkçası. Bana öyle geldi şu anda.
Yani öyle de diyebiliriz.
Çünkü şu anda inanılmaz derecede kaynak var İngilizce öğrenmek için. Yani hiç bilmeyen insan bile çok rahat İngilizce öğrenebiliyor internetten, işte sizin dediğiniz bu chat odalarından falan. Ama siz o zamanlarda imkansız bir durumlarda gidip Topkapı Sarayı'nda turistlerle konuşabiliyorsunuz. Yani kendi şansınızı kendiniz yaratmışsınız bana göre. Yani çok takdir edilesi bir şey bence.
Evet, teşekkür ederim. Yani hani fikir versin diye söylüyorum. Ben kendim İngilizce öğrendim açıkçası.
Hı hı.
Herhangi bir kursa gitmedim İngilizce ile ilgili. Yani İngilizceye özel İngilizce kursu anlamında para açıkçası harcamadım. Kendim öğrendim. Çünkü benim için çok önemliydi. Şöyle yaptım. İngilizceyi bu must dedim. Çok okudum. Reading kitaplarını okudum.
Hı hı.
Seviyeleri vardır. İşte hazırlık okuyanlar falan bilirler. Böyle basic'ten başlar, advanced'e kadar falan gider. Onları çok fazla okudum. İşte Newsweek var. Newsweek'e aboneydim.
Hı hı.
İşte kitap fuarlarına gidip Newsweek'in eski TÜYAP'a giderdim. TÜYAP o zaman şeydeydi. Şu an Beylikdüzü'nde. O zaman kitap fuarları Taksim tarafında oluyordu. Öyle diyeyim hani. Oraya gider. Orada Newsweek'in eski sayılarına abone oluyordum. İşte ücretsiz, çok ucuz oluyordu o zaman.
Hı hı.
Hani bana pahalı geliyordu. İşte bir sayı şu an bilmiyorum. Abone değilim yıllardır. Bir sayı şu an atıyorum 15 liraysa o zaman bir sayıyı 1 liraya alıyordun ama eski sayıları sana gönderiyorlardı falan. Yeni sayılardan da biraz gönderiyorlardı. Onu yaptım. Ha, geldiğim nokta şu açıkçası. Fikir versin diye söylüyorum sadece. Ben Amerikan elçiliğine de, NATO'ya da, Birleşmiş Milletler Kurumlarına da,
Hı hı.
İşte İsviçre'de, Hollanda, İtalya'da da İngilizce olarak eğitimler verdim. Çünkü belli konularda eğitim ihtiyacı olduğunda veya multinational dediğimiz hani farklı milletleri barındıran kurumlarda personel olduğunda personeli zaten İngilizce biliyor. Diğer personel Türkçe bilmediği için ortak dil İngilizce. Böyle eğitimlerde veriyorum şu an.
Şu anda siz danışmanlık yapıyorsunuz. Yani danışmanlık yapıyorsunuz ve Udemy'de de eğitim veriyorsunuz. Bunlardan bahseder misiniz? Hani danışmanlık yapana kadar geldiğiniz, yaptığınız aktiviteler, nasıl geliştirdiniz kendinizi? Bunlardan bahseder misiniz biraz?
Evet, işte o olay oraya hemen bir geri dönüş İngilizce, güzel İngilizce parantezinden sonra oraya dönebiliriz. Yine işte lisede artık birinci sınıfa başladığımda artık yazılım bölümü olduğu için yazılım dersleri alıyorduk. Daha çok programlama diyeyim. Aslında yazılım bölümün adı yazılımdı ama biz programlama,
Ya farklı konseptler yani.
yazılım ve programlama, yani programlama yazılım bir parça, yazılımın bir parçası.
Çok küçük bir bölüm hatta. Yani yazılım genelde mimari, design oluşturmakla ilgili bana göre.
Yani yazılım birkaç süreci var. İşte mesela analiz diye bir süreci vardır yazılımın. Ama bu analiz programcının müşteriyle konuşması, her şeyi not etmesi değil. Ciddi bir süreçtir. Bana göre en önemli süreçtir analiz. Yani gerçekten onun işte eskiden işte Waterfall, şu an günümüzde Scrum, Kanban, Agile fraksiyonelleri falan bunlar açısından değişkenlik göstermekle beraber yoğun bir süreçtir analiz.
Agile.
Yani bundan sonra tasarım var. İşte sonrasında geliştirme var, sonrasında test var, sonrasında işte konfigürasyon yönetimi, production vesaire var. Yani yazılım büyük bir parça açıkçası. Programlama büyük bir modül. Programlama ise onun alt modülü diyebiliriz yani. Programlama yapıyorduk biz lisede. Delphi, hocalarımız da dediğim gibi sağ olsunlar çok örnek yaptırıyorlardı. Sürekli bize ödevler veriyorlar. Ben de ilgiliydim zaten. Lise 1 ve lise 2 olmak üzere çok yoğun seviyede lisedeki bir öğrenci için ben programlama yaptığımı söyleyebilirim. Ha, iyi programlama yapıyor muydum o dönemde? Ya yapmıyordum tabii ki. Şu an baktığım zaman veri tabanına kayıt ekliyordum, güncelleme yapıyordum, siliyordum. Ama yani 14 yaşındaki bir kişi için hele o dönemde bu algının olmadığı bir dönemde hocalarımız bu işi çok iyi yaptı. Ben de ilgilendim zaten. İşte dediğim gibi Beyazıt'a gidiyordum, programlama, CD'leri falan alıyordum, kitaplar alıyordum, kütüphanelere mutlaka üyeydim. Kütüphanelerdeki Türkçe, İngilizce kaynaklara bakıyordum. Artık İngilizcem yeterliydi çünkü. İyi seviyeye gelmişti.
Lise son benim için değişik. Lise sonunda artık üniversiteye hazırlanmam gerekiyordu. Ama benim bir handikapım vardı, meslekseliydim.
Evet. Bir de o zamanlar tabii.
Mesleksellerin önü puanı kırılıyordu. O yüzden iyi çalışmam lazımdı. Orada işte iyi bir puan aldım. Türkiye'de bir derece de yaptım. Burslu olarak işte Başkent Üniversitesi'ne girebildim. Zaten girebildiğim okul 2-3 taneydi istediğim bölüm için. MIS okudum, Yönetim Bilişim Sistemleri. Ama programlamadan biraz geri kaldım o dönemde. Çünkü üniversiteye hazırlanmam gerekiyordu.
Evet.
Aslında bu da bizim yöneticilerimizin, devlet yöneticilerimizin belki sorgulaması gereken bir şey. Yani belli bir meslekte ilerlerken bir anda ona bir yıl ara vermek zorunda kalan bir kişiden bahsediyoruz. Bu da aslında hepimiz için kayıp, ülke olarak da kayıp. Yani bu benim gibi olan bir sürü insan var.
O bir senede neler yapılabilir, neler öğrenilebilir.
Neler yapılabilir? Üniversiteye geldiğimde de herkes şey dedi, 2003 senesi .NET, .NET dedi ve .NET'le çalışmaya başladım. Orada da benim şansım şu oldu. Üniversitenin daha ilk yıllarında ben işe girdim. Yani orta seviyenin altında bir şirketti ama her şeyi yaptım.
Direkt sektöre atıldınız yani.
Bu kesinlikle kurumsal değildi. Ama kurumsal olmadığı için her şeyi yapmak durumunda kaldım. Dolayısıyla ben şu an networking hakkında da konuşabiliyorum. Sistemler hakkında da konuşabiliyorum. Active Directory hakkında da konuşabiliyorum. LDAP hakkında da konuşabiliyorum. Cluster'ı da konuşabiliyorum. Ama işim programcılık. Onları yapılandırabilir miyim? Hayır ama işte bu tip firmalarda çalışan arkadaşlar için güzel oluyor. O yüzden staj yapacak arkadaşlara da hep öneriyorum. Yani Microsoft'ta staj yapmaya çalışma. Daha küçük startuplarda ama orada da o startup'ı da doğru seç.
Startuplarda belki.
Doğru seçmeye çalış yani. Onlarda bir şeyler yapmaya çalış. Ve onun sonrasında da olay danışmanlığa kadar geldi. O da işte askerlikten sonra Infopark Ankara'da danışmanlık firması. Orayla çalışmaya başladım. Kendimi de yetiştirdim o dönemde ve bir sürü kurumla çalışmaya başladım. Tecrübeler edindim. Ankara'da kamu kurumlarıyla başladım yoğun olarak. Sonrasında bu olay.
Onlara ismini verebilir misiniz yoksa?
Tabii ya Ankara'da şu an danışmanlık veya eğitim verdiğim kurum sayısı şu an 350'ye yaklaşmış durumda. Ankara'da çalışmadığım kurum yok diyeyim. Başbakanlıktan tutun Cumhurbaşkanlığına, Maliye Bakanlığı'na, Tarım Bakanlığı'na kadar Aile Bakanlığı, Hazine Müsteşarlığı, şu an onların altyapı süreçlerinin değiştirilmesi projesinde yine biz yaptık.
.NET'e geçirilmesi sürecinde altyapılarını kurduk. Onlar da şu an çok güzel devam ediyor. TÜBİTAK yine mesela. Çalışmadığım kurum kalmadı ama İstanbul'da da çok yoğun çalıştığım kurumlar.
Zaten siz İstanbul'daydınız bayağı bir süredir.
Bayağıdır İstanbul'dayım. Şu anda Halk Bankası'nın dönüşüm projesine danışmanlık yapıyorum. Bunun dışında yine belli dönemlerde farklı kurumlarda eğitim ve danışmanlığım değişiyor. Turkcell'le son dönemlerde yoğun çalıştım. Vakıfbank'la çalışıyor olacağım önümüzdeki hafta.
Hı hı.
Halkbank biraz daha geniş çerçevede dönüşümlerini gerçekleştiriyoruz şu an. Diğer kurumlar da yani Çiçek Sepeti'nden tutun işte Morhipo'ya kadar aklınızda benim şu an bile aklıma gelmeyen ama sen bir kurum söylediğinde yüksek ihtimalle bir çalışmam olmuş olabiliyor.
Mor.
Çünkü ben bir hafta gidiyorum, onlarla işim bitiyor. O yüzden çok kurumla çalışma fırsatı buluyorum. Kimisi daha uzun oluyor, kimisi daha kısa oluyor. Danışmanlıkta işte bu modelde Infopark'ta önce eğitmenlikle başlayan, sonra danışmanlık modelinin de içine girdiği bir süreç olarak olgunlaştı.